Hangi kitaplığı seçmeliyim? Kütüphanemde kitaplarımı neye göre sıralamalıyım? Bu soru okumaya ilk başladığımız dönemde aklımıza çok fazla gelen bir soru değil. Ama ne var ki daha tecrübeli bir okur olduğumuzda o zaman kitaplarımızın sayısı da artıyor haliyle ve bu soruları düşünmeye başlıyoruz. Ben de okumaya ilk başladığımda 4-5 tane kitabım vardı ve bu soruyu pek fazla düşünmüyordum. <laughs> Ama sonrasında kitaplarımın sayısı artınca, daha fazla şey okuyunca haliyle bunu düşünmeye başladım. Videolarda arka planı takip edenler ara sıra kitapların düzeninin değiştiğini görecektir. Çünkü ben de ya şöyle dizsem daha iyi olur, sanki daha güzel olacak ya da yeni kitaplar eklenince acaba tüm bu eklenen kitaplarla beraber tekrar bir düzeni güncellemem mi lazım diye düşünüp o güncellemeyi yaptığım çokça oluyor. Bir ay kadar önce tekrar yapmıştım hatta. Arka taraf edebiyat, bu taraf felsefeyken şimdi birazcık yer değiştirelim dedim ve edebiyatı buraya alıp felsefeyi arkaya aldım ya da kurgu dışı eserler de diyebilirim onlara. Her neyse, bu videoda kendi bireysel tecrübelerimden yola çıkarak bir kütüphanenin düzeni nasıl olmalı buna dair fikirlerimi paylaşacağım. Ve tabii aslında büyük kütüphanelerde, değil mi? Üniversite kütüphanelerinde daha önce tanıtımını yaptığımız halk kütüphanelerinde bu çok daha sistematik, çok daha düzgün ve kesin çizgilerle oluşturulmuş düzene göre gidiyor. Onu birebir eve uygulamak çok mümkün değil çünkü ev bireysel bir alan. Haliyle oradaki çok mantıklı olmayabilir ama gene de bir disiplin yaratmanın faydalı olabileceğini düşünüyorum. Şimdi bir kütüphane, bir kitaplık dediğimizde ona birçok açıdan bakabiliriz. Bizzat kitaplar bakımından baktığımızda işte hangi kitapların hangileriyle beraber olacağını, türlere göre mi sıralanacağını yoksa başka şeylere göre mi? Bu ayrı bir konu. Bununla beraber o kitaplığın ev içerisindeki yeri, nasıl durduğu, ev adına işlevselliği gibi konular var. Bu konular, daha doğrusu o ev içerisindeki konuları benim uzmanlık alanım değil. Artık herhalde ona iç mimarlar mı bakıyor ya da dekorasyona hangi kesim bakıyor onu pek bilmiyorum. O oranın uzmanlık alanı. Fakat kitapların nasıl durabileceğine dair bu videoda birazcık bir şeyler paylaşmaya çalışacağım. Şimdi çok fazla kitaplık modeli var. Hatta şu günlerde endüstriyel tasarım diye böyle demir bloklardan oluşan ve üzerlerine işte tahtaların koyulduğu bazı tasarımlar popüler olmaya başladı. Bir kitaplık seçerken o tür kitaplıklar elbette bir nebze olsun daha ucuz olabiliyor. Ya da çok daha spesifik kitaplar varsa, o zaman kitaplıklar varsa onlar çok daha pahalı da olabiliyor. Mesela bir keresinde şey görmüştüm. Şu gördüğünüz yan taraftakilerin ayarlanabildiği, çünkü bu tüm köşelerde birer delik var ve siz onun seviyesine göre ayarlayabiliyorsunuz. Ki bence bir kitaplıktaki en önemli şeylerden biri bu. İlk olarak ondan bahsetmek istiyorum. Evet ki rengi, ahşabın kalitesi, tasarımı gibi şeyler hem ömrü hem de görselliği açısından önemli. Fakat kitapların diziliminde en önemli noktalardan biri, bakın mesela bu çok eski bir kitaplık. Üzerine tekrar bir cila vurulmuş. Hangi ahşaptan yapıldığını bilmiyorum.
Fakat çok uzun ömürlü olduğunu anlayabiliyorum. Özellikle üzerine vernik vurulmasıyla beraber. Fakat sorun şuradaki, bakın neredeyse yarım kitap boşluğunda bir boşluk var. Yarım kitap boyutunda. Şimdi bu eğer özellikle ev küçükse, ki şu an içinde bulunduğum alan çok büyük bir alan değil, benim alan kaybetmeme sebebiyet veriyor. Belki daha ferah gibi gözüküyor ama kitaplarımın sayısı arttığında bu boşluk bana pek de mantıklı, pek de işlevsel gelmemeye başlayacak. Peki bu boşluğa hiçbir konuda ihtiyacımız olmaz mı? Elbette olabilir. Mesela örnek vermek gerekirse şöyle ressamların üzerinden şekillenen bir seri hayal edelim. Bakın normal kitaba göre çok daha büyük bir boyutu var. Bunu koyduğumda nispeten çok daha güzel durmaya başlıyor. Hatta bundan daha büyük eserler de geçebiliyor insanın eline. Fakat tüm alanların böyle büyük kitaplara göre şekillendirmek çok mantıklı değil. O yüzden mesela benim incelemelerimde alt taraftaki 1-2 rafının bir tür büyük bir boşlukta olduğunu, sonrakilerin çok daha makul boşlukta olduğunu gördüğüm kitaplıklar oldu. Bunlar çok işe yarayabilir. Bu boşluk olayını önemsiyorum. Aynı zamanda belki de birazcık daha fazla toz almasına da sebebiyet verebilir. O konuya da değineceğim. İlk olarak dikkat etmemiz gereken şey kitaplığın gerçekten alansal olarak verim yaratabilmesi. Mesela alt kısımda ben özellikle Can Yayınları'nın bu fotoğraflı klasikler serisini veya buna benzer farklı serileri böyle istiflemek zorunda kaldım. Bu da bence çok iyiydi çünkü aradan bir kitap almaya çalıştığınızda zor oluyor. Diyelim ki iyi bir kitaplık almayı başardık. Bu boşluk vesaire gibi konulara değindik. Bütçemizin orantısıyla bir kitaplık aldık. Şimdi kitaplığın ve kitapların daha uzun ömürlü olması için temizlik çok önemli. Kitapların sayfası kimyalarından dolayı ister istemez sararıyor. Fakat kitapların daha az zarar görebilmesi, hatta belki de böceklenmemesi için, evet, kitaplar böcekler, eski dönemlerde kitapların sayfaları böcekler tarafından çok fazla yeniliyordu ve bu da aslında çok büyük bir sorunu oluşturuyordu. Şimdi belki nispeten bu daha az rastlanan bir durum olsa da halen bir risk teşkil ediyor. Bununla beraber işte kitapların temizlenmesi, mesela işte bu kitabın kondisyonu oldukça güzel duruyor. İyi bakabildiğim kitaplarımdan biri. Kitapları silerken böyle hafif nemli bir bezle veya içerisinde güçlü bir kimyasal olmayan bir bezle kitapları silebilirsiniz. Aynı zamanda kitaplığı da silebilirsiniz. Silikonlu bir çeşit temizleyiciler görüyorum. Bunların kitaplara iyi gelip gelmeyeceği konusunda birazcık açıkçası endişeliyim. Fakat hafif nemli bir bezle veya daha içeriğinden emin olabildiğiniz daha güvenli deterjanlarla bu temizleme işlemini yapabilirsiniz. Tüm kitapları da temizleyebilirsiniz veya sadece üzerlerindeki tozları da alabilirsiniz. Bu size kalmış. Şimdi bu kitaplık için, kütüphane için önemli bir unsur. Şimdi gelelim kitapların nasıl sınıflandırılacağına. Açıkçası benim bu yönde gördüğüm birçok farklı yöntem var. İlk olarak kitapların tümüyle dış kapak renklerine göre uyumlu bir renk skalası içerisinde Düzenlenmesi. Bu yöntem izlenebilir mi? Evet, izlenebilir. Baktığımızda yani kitapların kendi iç düzenini sağlayamayacak ama en azından dıştan güzel görünmesini sağlayabilecek bir yöntem. Ama benim arayışım kitapların kendi içerisinde bir disiplini olması. Bu da en azından bir nebze olsun daha güzel görünmesini sağlayabilir. Bir diğer yöntemse yayın evlerine göre sıralamak. İşte her yayın evinin standartlaşmış bir kapak tasarımı olabiliyor. Haliyle gene oradaki görsel benzerliği kullanarak bir bütünlük yaratabilmek olabiliyor ama bu da bence birazcık karışık olabiliyor. Çünkü kitaplığımız büyüdüğünde hangi yazar hangi yayın evindeydi bunu aklımızda tutmak zor olabilir. Hangi basım elimizde var bunu aklımızda tutmak zor olabilir. Benim izlediğim şöyle bir yöntem var arkadaşlar. Ben dönemsel olarak birbirine yakın olan yazarları bir araya toparlamaya çalışıyorum. Ya da tarz olarak birbirine yakın gördüğüm yazarları bir araya toparlamaya çalışıyorum. Bunu hem dönemsel ölçekte yapıyorum, bazense işte örneğin Rus edebiyatını bir araya toparlıyorum. Ya da ne bileyim bizim edebiyatımızı bir araya toparlıyorum. Bunun gibi yöntemler izleyebiliyorum. Mesela bakalım. Şu kesim ben de tümüyle Türk edebiyatı, bizim edebiyatımıza ait. Sadece son kısımda bir boşluk olduğu için ve bu boşluğa da kitap koyabilmek zorunda olduğum için, çünkü iki kitaplıkta dolmak üzere burada Edgar Allan Poe'lar var. Bir alta geldiğimde ise nasıl bir yöntem izlemişim? İşte modern klasikler diyebileceğimiz eserler var. Bunların bir kısmını Karavanda Kütüphane'de tanıtmıştık. Bir kısmını da zaten kitap önerilerinde yer verdiğimiz kitaplar. Devam ettiğimizde birazcık bu düzenin bozulduğunu görüyoruz. Mesela buraya Vadideki Zambak, Uğultulu Tepeler, Madame Bovary vesaire koymuşum. Oscar Wilde var. Mesela bu Balzac'larla Bronte'leri belki başka bir yere koyabilirim. Şimdilik böyle koymuşum. Değiştirilebilir. Bir iyileştirme yapılabilir o konuda. Çünkü onlar arasında burayla beraber bir bütünlük sağlamıyorlar. Şimdi bunu fark ediyorum mesela. Albert Camus'lar geliyor ve burada tekrar bir önceki dönemlere dönüyorum. İşte neler var bakalım. Çok çok önceki dönemlere de döndüğümü fark ediyorum. Şu an Shakespeare'ler var, İlyada var, Odesya var, bu gibi kitaplar var. Tabii sizin elinizde ne kadar çok kitap olursa ve alanınız da ne kadar çok küçükse o kadar çok sorun yaşıyorsunuz. O kitapları daha az sistematik, birazcık daha karmaşık bir şekilde koymak zorunda kalıyorsunuz. Tabii ev kütüphaneleri, kitaplıkları aynı zamanda bireysel şeyler oldukları için haliyle burada bazı bireysel inisiyatifler kullanmamız gerekiyor. Söz gelimi ben en yukarı kısma, yani en çok görülen kısma Jack London, Charles Dickens'ı koydum. Hatta Türkçe sözlük koydum. Çünkü Türkçe sözlük bence dilimizin ve edebiyat eserlerinin bir yapı taşı. Haliyle onu en başa koymak benim için önemli bir noktayı oluşturdu. Yani burada birazcık türlere de göre kategori yapıyorum. Edebiyat tarafında ise dönemsel birbirine yakın olan yazarlara göre yapıyorum ve çok az da mesela arka tarafta Rus klasikleri yer alıyor veya o dönem, gerçi gene o dönemde de mesela Victor Hugo'yu da bir alt tarafına koymuşum. Gene bir dönemsel birbiriyle bağlantı kurduğumda olabiliyor. Şimdi neler yaptık bir toparlayarak bunlardan bahsedelim. Bir kitaplığın düzenini sağlamak için Hangi unsurları dikkate aldık? En çok gördüğümüz yerlere en çok sevdiğimiz eserleri koyduk. Bununla beraber en çok gördüğümüz yerlere de halen okumadığımız bazı kitapları koyabiliriz. Bu sayede onları gördükçe eğer okuma temposundan birazcık düştüysek o tekrar okuma temposunu görebilmek adına bize bir hatırlatma sağlayabilir. Bazı dönemlerdeki yazarları bir araya toparlayarak en azından hem yazarların hangi döneme ait olduğunu kafamızda bir tekrar toparlayabilme şansına sahip oluyoruz. Hem de onlar kendi içerisinde bir bütünlük sağlıyor. Bazen işte bizim edebiyatımız, Rus edebiyatı, Fransız edebiyatı gibi daha geniş açılarda oluşturabiliyoruz. Şimdi kitaplıktaki raflar zaten ne kadar fazla olursa o kadar fazla alan yaratabilirsiniz. Bir kısmı tamamen derseniz ki Fransız edebiyatı, İngiliz edebiyatı, Rus edebiyatı diye ayrı ayrı bölümlerde oluşturabilirsiniz ama tahmin ediyorum ki çok azımızın evinde o kadar geniş alanlar ve o kadar az kitaplık, yani o kadar büyük kitaplıklar pek az var. Onlardan biri de benim. Haliyle birazcık daha böyle karmaşık ama gene kendi içerisinde gruplaşmaların oluştuğu bir düzen yapabiliriz diye düşünüyorum. Bir başka unsur. Mesela alt kısımda benim roman yazımında çok fazla yararlandığım bahçecilik kitapları var. Bitkilere, çiçeklere dair kitaplar var. Ya da hobi olarak ilgilendiğim şeyler var. Çünkü sadece kurgu eserler yok ki. Birçok güzel başka alanlarda kitaplar var. Bir kısımda edebiyatın mutfağına dair, yani yazma sürecine, eleştirilere dair onların sözlükleri veya edebiyat teorileri üzerine bir araya toparladığım kitaplar var. Benim kitaplıkta izlediğim yöntem çeşitli gruplara bölmek ve bu şekilde kitaplığın içerisinde bir düzen yaratabilmek. Kitaplıklarımızı temiz tutuyoruz. Güneşten uzak tutuyoruz. Çünkü güneş de onlara zarar veriyor. Bununla ilgili kitaplarımızı nasıl saklamalıyız diye bir video yapmıştım. Ona bakabilirsiniz. Kitapların görsel görünümlerinden ziyade kendi içlerindeki düzeni bizim için daha önemli ise dediğim yöntemleri izleyebilirsiniz. Diğer türlü tüm bu kitapları tümüyle renk skalasına göre veya buna benzer yöntemlerle de dizebilirsiniz eğer görsellik daha öndeyse. Umarım bu video nasıl bir kitaplık düzeni olabileceğine dair size ufak referanslar, ufak fikirler verebilmiştir. O fikirlerden yola çıkarak kendi bireyselliğinizle elbette işin içine katılarak bence çok güzel bir kitaplık düzeni oluşturabilirsiniz. Baktığınızda o kitapların aynı zamanda zihninizdeki bir haritası da çıkabilir bu şekilde. Böyle bir verimi olabilir. Disiplinli olmak kesinlikle insanın yaşamına çok büyük değer katan bir alışkanlık. Bu disiplini etrafımızda gördüğümüz eşyaları yaşadığımız alana yansıtabilmek de bence insanı daha iyi hissettiren bir şey. Çok dağınık, çok derli toplu olmayan bir yerde yaşamak ya da ne bileyim böyle çok değer verdiğimiz, ruhumuzla bağlantı kurduğunu düşündüğümüz şeyleri barındırmak bence bu kesinlikle iç dünyamıza olumsuz şekilde yansıyan bir şey olabiliyor. O düzen, disiplin tabii ki çok abartı olmamak kaydıyla bence insana iyi gelen, insanı iyileştiren bir şey. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.